Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılım videosu çekiyoruz. Evet, bakalım neler çıkacak. kırk iki tane mega kutu ile yedi tane ay kırk iki tane star hediyesi ile yedi tane mega kutu açacağız. Bakalım neler çıkacak. İlk önce kırk iki star drop açalım. Hadi bakalım ne çıkacak göreceğiz. Süper Ender. İyi ya. Bu arada Süper Ender'den iyi çıktı. Beklemezdim. Ender. Kesinlikle Star hediyesinden bir şey beklemiyorum. Bir karakter gelme ihtimali var bence. Bence bir karakter çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle bir totem yapalım. Bak. Gözüne tıkladım. Ağzına da tıkladım. Gözüne de tıkladım. <gasps> Gizemli. Gizemlinin iyisine de tıkladım. Neyse, açmak için dokunun bölgesini açmaka tıkladım. Ve tüh be, aksesuar çıktı. Ulan karakter çıksaydı. Arkadaşlar gizemli kutuyu çok severim. Star hediyesine. Bana gizemliden Lily çıkmıştı. Gizemliden bana bir sürü karakter çıkıyor arkadaşlar. Gizemli benim şanslı olduğum Star Drop. Efsanevi de öyle de. Gizemli bayağı iyi. Neyse Ender. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor. İyi ki ikisi de gelmiş. Tek Star hediyesi gelseydi belki çıkmazdı. Basıyorum basıyorum çıkmıyor ya. Var bir şey çıksın. Destansı bir an sevindik ama yok, çıkmaz. Lan bir efsanevi yazsın, hızlı hızlı açıyoruz. Totem totem totem. Bak şurasına tıkladım. Şurasına siz görmüyorsunuz tabi. En alt çenesine ve şu soru işaretine tıkladım destansı. Aslında güzel gidiyor totem. Şu çene, şu çene, şu en alt çene şurası olmadı. Yüzünün ortasına bastım, gizemli yaz. Bir daha gözün arasına gizemli. Bir daha bastım. Lan yine bir şey çıkmadı. Allah'ım ya Rabbim. Star hediyesinden umut kesildi arkadaşlar. Umudum yok. Ama bir şey çıkmasını istiyorum kesinlikle. Bitecek herhalde. Birazdan bitecek. Birazdan bitecek. Hayır, hiç bitmesini istemiyorum. Bir şey çıksın. Legendary yazsın. Legendary yazsın. Hayır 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 hayır, hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar totem yapalım yine. Şurasına bastım. Şurasına. Yüzünün alnının ortasına. Alnının ortasına olmadı. Bir daha deneyelim. Şunu, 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 şunu. Olmadı. Şöyle. Uy, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Yavuz Sultan Selim Han'ın emriyle seni efsanevi emrediyor padişahımız. Lan ben de yaramadı. Kaiser de yarıyordu. Gizemli. Lan yine bir şey çıkmadı. Delireceğim ya. Lan üç tür gizemli yazıyor, bir şey çıkmadı.
Star hediyesi bitti. Tüh. Allah'ım, mega kutudaki tek şansımız. Mega kutu açalım şimdi de. Açtım. beş yazdı karakter. Karakter. Karakter gelsin. Hayır. Kostüm ne ya? Abi git, bende hükümdar Rico var. dört belki belki belki. Hayır hayır hayır. dört ya belki. Ya mega kutudan da mı bir şey çıkmayacak ya? Ya ya Supercell. Supercell üç ne ya? ikide bir üç yazıyor. yedi ama yüzde yüz kostüm çıkacak. dört de yazdı. Bak kostüm çıktı. El Rey Primo. Bu benim El Primo'da <gasps> karakter. Pearl. İlk karakterim. Kutulardan çıkan ilk karakterim Pearl. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mega kutudan bir kere daha karakter çıksa çok güzel olur. Bir tane daha karakter. Son kutu mu? Son kutuydu. Evet arkadaşlar, sadece bir tane karakter çıkartabildik. Sadece bir tane karakter çıkartabildik. Hadi bay bay.